Şimdi Silver'e bakalım. Birinci çeyrek iki bin on dokuz altmış milyon hasılat var. Şimdi yüz on altı milyon hasılat var. Yani neredeyse iki katına tam çıkmamış ama yaklaşmış. Brüt kâra bakalım. Yani bir milyar, burada yedi milyar. yedi katına çıkmış brüt kar. yedi katına. yedi ile dört ile çarparsak yıl bazında ne yapar? dört çeyrek var çünkü. otuz milyar. Yani şey olarak da iki katına çıkmış oluyor. Geçen seneki böyle giderse geçen seneki brüt karın toplam senenin böyle giderse tabii ki iki katına çıkmış oluyor. Şimdi şeye bakalım, dönem karına bakalım. yedi milyar zarar varmış. Dönem karı e, eksi neymiş? beş yüz elli bir milyon. Yani zararı azalmış. E, nedir? Böyle bir iyileşme var zararda azalma olduğu için ama hala zararda. Yine ana ortaklık payları yine aynısı. Şirket e, tek gruba ait o yüzden. E, dolayısıyla hani bir artış var ama hala kâra geçememiş. Hala zarar. Yani zararda olması da olumsuz bir durum yaratıyor. Çünkü ikinci çeyrek bilançolar daha kötü gelir. Yani olumsuz bir şey, görüntü var gibi. Yani bir şeyler artı ama bir şeyler de eksi. Yani böyle şirkette kâra geçme durumu e, bu sene için yok gibi.